Jinekomasti özellikle ergenlik dönemi başlayan erkeklerdeki meme büyüme problemi. Bu zaman içerisinde daha farklı olabiliyor. Kilo alımı ile beraber hızlı artış olabiliyor. Meme bezi farklı olarak hormonların da etkisiyle büyüyebiliyor. Dolayısıyla biz bunun aslında gerçek tanısını nasıl koyabiliyoruz? Bir ultrason istiyoruz. Ultrason yardımıyla meme bezinde bir büyüme varsa eğer meme bezini de almak gerekiyor. Ama eğer sadece yağ dokusunun artmasıyla beraber meme büyümesi varsa o zaman Vaser liposuction altın standart olarak çözüm sağlıyor. Dolayısıyla hiçbir iz olmadan meme başının o renkli kısmından yaptığımız küçük bir kesi yardımıyla liposuction yaparak o bölgedeki yağ dokusunu azaltabiliyoruz. Eğer meme bezi çok küçük miktardaysa ve ciltte herhangi bir esneklik yaratmadıysa, sarkma yaratmadıysa o zaman da pull out dediğimiz bir yöntemle, cerrahi bir yöntemle yine aynı küçük insizyon hattından, kesi hattından bezi çıkartarak da yine aynı şekilde ameliyatı yapabiliyoruz. Böyle bir durumda herhangi bir iz olmuyor, meme başında herhangi bir değişiklik olmuyor. Daha da küçülmüş oluyor sadece. Eğer büyükse areola dediğimiz o renkli kısmı daha da küçülmüş oluyor o bölgedeki yağ dokuyu da aldığımız zaman. Eğer daha da ilerlemişse, çok kilo alıp verdiyseniz ya da hormonal olarak aktivasyon varsa o zaman meme bezi ile beraber cilt de sarkıyor, çatlaklar oluşabiliyor. Aşırı kilo alıp vermelerde de yine aynı şekilde jinekomasti daha da ağırlaşabiliyor. O zaman ciltten de çıkarmak gerekiyor. Küçük bir iz olabilir. Eğer bu bölgede daha iyi bir jinekomasti ameliyatı yapmak istiyorsak, daha iyi bir sonuç almak istiyorsak o zaman küçük bir iz de beraber o bölgedeki fazla cilt dokusu çıkartılıyor, meme bezi çıkartılıyor ve yağ dokusu da azaltılmış oluyor. Dolayısıyla jinekomastinin ağırlığına bağlı olarak hangi tedaviye ihtiyacınız var ona birlikte karar vermemiz gerekiyor. İz olacak mı, olmayacak mı? Sadece sporla geçebilir mi? Sadece liposuction'la geçebilir mi? Ya da mutlaka o bezi oradan çıkarmak mı gerekiyor? Her şekilde ultrason mutlaka çekmek gerekiyor, muayene mutlaka olmak gerekiyor. Ondan sonra hangi ameliyatı yapacaksak ona birlikte karar vermemiz gerekiyor. Kendi kendine geçebilir mi? Evet, kendi kendine eğer spor yaparsanız, kilo verirseniz, herhangi bir esneklikte, çatlaklıkta eğer ciltte yoksa, cilt kalitesi iyiyse o zaman kendi kendine azalabilir, geçebilir. Ama eğer oluşmuşsa, çok aşırı derecede kilo aldıysanız, obezite geçirdiyseniz, sonrasında eğer o cerrahi işlemlerle beraber mide küçültme ameliyatı olduysanız mutlaka sarkmanız gelişecektir. O zaman mutlaka jinekomasti ameliyatına ihtiyacınız var demektir. O yüzden büyüklüğüne göre, jinekomastinin derecesine göre neye ihtiyacınız varsa ona yönelik tedavi yapmak gerekir. Özellikle jinekomasti bazen spor salonlarında çok fazla kas yapmak için de androjen denilen hormonların alınmasıyla bunlarla beraber daha fazla kas yapayım derken aslında jinekomastiyi de bezi büyüterek, oradaki meme bezini büyüterek jinekomastiye neden olabiliyor. Hatta kansere neden olabiliyor. O yüzden bunların mutlaka kullanılmasına engel olunması gerekiyor ya da başlanmaması gerekiyor. Eğer spor yapacaksınız, bu bölgede bir kas görüntüsü artsın istiyorsanız sadece spor olabilir ama hormonlardan mutlaka uzak durmak gerekiyor. Bu da böyle dipnot olarak.
Eklenmiş olsun. Jinekomasti problemi özgüven eksikliği yarattığı için bu bölgede özellikle deniz kenarlarında tişörtlü gezen erkekler görebilirsiniz. Mutlaka ben bunlara jinekomasti problemi vardır diye soru işaretiyle bakıyorum. O yüzden özgüven eksikliği yarattığı için de cinsel anlamda da bir problem yaratabilir. Jinekomasti zor bir ameliyat değil, çözümü zor bir problem değil. O yüzden mutlaka doktorunuzun tavsiyesine uymanızı ve bununla ilgili bir çözüme ulaşmanızı tavsiye ederim. Jinekomasti ameliyatında eğer liposuction yapıyorsak herhangi bir iyileşme sorunu yaşamazsınız, herhangi bir scar problemi olmaz. Sadece korseyi mutlaka 4-6 hafta süreyle kullanmak gerekir. Eğer cilt fazlalığı varsa, sarkma varsa, cilt alınıyorsa o zaman scar dokusuna mutlaka iyi bakmak gerekiyor. Korse kullanımı aynı 4-6 hafta süresiyle ama scar oluştuktan sonra özellikle birinci aydan sonra scar jeller, scar tape dediğimiz silikon bantları kullanmak gerekiyor. Bunlarla beraber iziniz iyileşiyor. Hatta sonrasında lazer tedavilerini de mutlaka öneriyoruz. Jinekomasti ameliyatı özellikle puberte dediğimiz gelişme çağında başladığı için problem olmaya o zaman çok başvuruyorlar anneler oğullarıyla beraber. Ama bu dönemde özellikle çok fazla ameliyat olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben sadece laser liposuction'la o bölgedeki yağlar azaltılabilir ama beze hiçbir zaman dokunulmaması gerektiğini düşünüyorum. 18 yaşından sonra bir jinekomasti ameliyatının daha başarılı olacağını bilmelisiniz. Jinekomasti ile ilgili, tedavisi ile ilgili, ameliyatları ile ilgili aklınıza gelen başka sorular varsa bunları da mutlaka videonun altındaki yorumlara ekleyin. Onları da cevaplandıracağım mutlaka. Kanalıma abone olmayı, sorularınızı yazmayı ve takip etmeyi de unutmayın lütfen.